Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Öncelikle tekrardan hepimizin geçmiş Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere her periyotlarda kullanabileceğiniz bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejimizde kullandığımız indikatörümüz bizler için ücretsiz bir şekilde al ve sat sinyalleri veriyor. Doğru bir al sinyali nasıl olur? Doğru bir sat sinyali nasıl olur? En ince ayrıntısına kadar sizlere anlatmış olacağım. Bu stratejimizi kripto para birimlerinde, altcoin'lerde, forex'te ve hisse senedinde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmadan izninizle artık eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videolarında hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle her eğitim videomuzda da söylediğim gibi sizler için her gün farklı bir al sat stratejisini anlatıyorum. Bu stratejilerin devamının gelmesini istiyorsanız da eğitim videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün sizler için farklı farklı al sat stratejilerini anlatıyorum. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Matic USDT'nin 1 saatlik periyodu açık. Tabii ki de bu stratejinin en güzel yanı şu: her grafik periyodunda çok rahat bir şekilde kullanıyoruz ve bugünkü stratejimizde sadece bir tane indikatör kullanacağız. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi 1 saatlik bir periyodum açık. Her periyotta çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Mumlarım normal mum grafiği ve göstergeler kısmına geliyorum. Burada benim eklediğim favorilerime ıraksama göstergesine bir kere tıklıyorum. Eğer indikatör çıkmazsa iyi olarak da bunu aratırsanız direkt burada görmüş olduğunuz gibi çıkacaktır karşınıza. Ve ekranımı büyütüyorum izninizle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar indikatörümüz bizler için buy ve sell sinyalleri veriyor. Peki nedir bu ıraksama göstergesi? Belki birçoğunuzun duyduğu, belki bazılarınızın da yeni duyacağınız bir uyumsuzluk indikatörüdür. Yani RSI üzerinde oluşan uyumsuzlukları bizlere gösteren ve bunlar üzerinden bir al sinyali ve bir sat sinyali veren bir indikatördür. Peki bunun mantığı nedir? Buradaki çizgiler neye göre çiziliyor? Neye göre bir al sinyali veriyor veya da neye göre bir sat sinyali veriyor? Bunları hem anlatacağım eğitim niteliğinde hem de al sat stratejilerinde nasıl kullanmamız gerekiyor? Bunları sizlere püf noktalarıyla anlatmış olacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize Burada bir al sinyali veriyor. Bu al sinyalini verirken de belli başlı yerlerin altını çiziyor bizler için. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu çizgiyi neye göre çiziyor? Öncelikle RSI'da iki farklı uyumsuzluk vardır. Aslında dört farklı uyumsuzluk var. Burada iki farklı uyumsuzluk üzerinden göstereceğiz. Çünkü göstermiş olduğumuz indikatörde sadece pozitif ve negatif uyumsuzlukları bizlere gösteriyor. Öncelikle negatif uyumsuzluklarda fiyatların yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Pozitif uyumsuzluklarda ise fiyatların düşme ihtimalini değerlendiriyoruz. Öncelikle şuradan bir çizgi alıyorum ve bana çekmiş olduğu şurada görmüş olduğunuz gibi yeşil bir çizgi var. Trend çizgisi diyebiliriz. Ve bu yeşil çizginin ilk başladığı yer, yani şurası, şu bölge ve bittiği yer ise bakın şuradaki al sinyali verdiği bu bölge. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Negatif uyumsuzlukları alt tarafta, pozitif uyumsuzlukları ise üst tarafta arıyoruz. Yani fiyat grafiğimiz ile indikatörümüzün yapmış olduğu dip ve tepe bölgeleri birbirlerinden farklıysa, yani fiyat grafiğimiz yukarıya doğru çıkarken indikatörümüz aşağı doğru bir tepe yapıyorsa veya da tam tersi indikatörümüz yukarıya doğru bir tepe yaparken fiyat grafiğimiz aşağı doğru bir tepe yapıyorsa da burada bir uyumsuzluk söz konusu olur. Yani normal şartlarda şurada göstereyim, bakın bir dip bölgesi burası ve bir tepe bölgesi burası. Şimdi bunun denk geldiği yer ise bir dip bölgesi burası, bir tepe bölgesi burası. Baktığımız zaman ikisi de yukarıya doğru rahat bir şekilde çıkıyor ve RSI bunu destekliyor. Yani burada herhangi bir uyumsuzluk yok. Uyumsuzluklar arkadaşlar şurada da göstereceğim şimdi. Buradaki dip bölgemiz ile buradaki dip bölgemiz hemen hemen birbirine aynı ve biraz da aşağı doğru eğimli. Ama indikatörümüzde dip bölgemiz biraz daha aşağıda, bir sonraki dip bölgemiz biraz daha yukarıda. Zaten yatay bir şekilde yukarıya doğru çıktığını görüyoruz. Ve bize bir buy sinyali veriyor. Ve buy sinyali verdikten sonra bakın bir negatif uyumsuzluk söz konusu oluyor ve fiyatların yükseldiğini çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ortalama fiyat yükselişine baktığımız zaman, yani bize şurada bir sinyal veriyor. Hemen hemen %2,5'tan fazla bir yükselişi görüyoruz. Arkasından tekrardan buradan trendini devam ettiriyor. Bakın burada daha net görünüyor. Sinyali burada veriyor.
Ve tam burası. Bakın buradan başlattığı sinyal, yani tepe noktalarına bakıyoruz. Dip noktalarına bakıyoruz. Burada fiyat grafiğimiz aşağı doğru bir performans sergilerken buradaki RSI indikatörümüz yukarıya doğru bir tepe sergiliyor ve arkasından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizlere yaklaşık %1,5'luk bir mum atıyor. Yani mumu tam olarak aldığımız zaman yaklaşık %3'e yakın bir kar oranını bizlere sağlıyor. Şimdi birkaç tane daha teyit yapalım ve pozitif yöndeki işlemleri de sizlere göstereyim. Tabii ki de hiçbir indikatör kusursuz çalışmaz. Bunları kusursuz nasıl bir şekilde sağlarız? Öncelikle onlar hakkında sizlere bilgiler vereyim. Uyumsuzluklar oluştuğu zaman arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bir tepenin içeride olmasını özen göstermemiz gerekiyor. Yani bakın 30 bölgesinin altında oluşan uyumsuzluklara çok fazla aldırış etmeyelim. Fiyat grafiğini takip edelim ama aldırış etmeyelim. Çünkü fake sinyaller bizlere olabilir. Zaten buradaki çizimleri gördüğümüz zaman orada uyumsuzluk var mı yok mu bunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Şimdi bir önceki uyumsuzluğumuza bakalım. Bu arada arkadaşlar uyumsuzluklar çok fazla olmaz. O yüzden her periyotta 5 dakikalık periyotlarda da deneyebilirsiniz. 1 saatlik periyotlarda da deneyebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yine bir negatif uyumsuzluk var. Bize burada bir tepe vermiş, dip bölgesi vermiş tam şurada. Ve tepe diğer dip bölgemizde bakın şuradaki mumda vermiş. Baktığımız zaman fiyatını buradaki grafiğimizde aşağı yönlü bir eğilim olduğunu görüyoruz. Yani yatay ve aşağı yönlü eğilim olduğunu görüyoruz. Buradan başladığımız zaman. Burada ise baktığımız zaman fiyatın indikatörümüzün yukarı yönlü bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bu burada bunu onaylamıyor ve arkasından görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde şuradan bir kapanış geliyor. Ortalama 1 saatlik bir periyotta %3,5'tan fazla bir kar oranını bizlere sağlıyor. Yine bu farklı bir yerden bakalım. Bakın yine arkadaşlar burada bir uyumsuzluk söz konusu. Burada biraz daha yatay bir hareket sergilemiş indikatörümüz. Ama tabii ki de noktaları kontrol etmemiz gerekiyor. Burada bize sinyali vermiş. Diğer dip noktamız burası ve çok net bir şekilde bir uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Bakın şu pozisyonda ve şuradaki pozisyonu ve şuradaki pozisyonu çok net bir şekilde uyumsuzluk olduğunu gördüğümüz için gönül rahatlığı ile buradan işleme girebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada işleme girerken burada bu mum kapandıktan sonra bize buy sinyalini veriyor ve verdikten sonra görmüş olduğunuz gibi tam şuradan alalım. Yaklaşık %4'e yakın herhalde Yanlış söylemeyeyim. Şuradaki tepesine kadar %3.87'ye kadar veriyor. Ana tepeye geldiğimiz zaman da arkadaşlar bizlere %8,5'a yakın bir yükseliş sağlıyor. Peki burada <clears throat> neye dikkat etmemiz gerekiyor? Neye göre <clears throat> hareket etmemiz gerekiyor? Şimdi burada arkadaşlar destek ve direnç bölgelerini takip edebiliriz. Fiyat stop olmak için özellikle destek ve direnç bölgelerini takip edebiliriz. Fiyat belirlediğimiz destek bölgelerini aşağı yönlü kırarsa orada stop olabiliriz. Veya da kullandığımız ekstra bir teyit indikatörümüz var ise oradaki teyit indikatörümüz ile bunu test edebiliriz. Ekstra olarak da RSI'nin bölgesini takip edebiliriz. Şimdi RSI bölgesinde baktığımız zaman 33 bölgesinde bir uyumsuzluk söz konusu oluyor. 33 bölgesindeki bir uyumsuzluğu 40 bölgesine kadar rahat bir şekilde takip ederiz. Yani yaklaşık 40 bölgesi burası oluyor. 40 bölgesine kadar rahat bir şekilde takip ederiz ve 40 bölgesinden sonra da fiyat yukarıya doğru gidiyorsa da 40 bölgesi üzerinden artık fiyatın 80 bölü 70 bölgesine tekrardan gelmesini bekleriz ve 70 bölgelerinde fiyatı satabiliriz. Ama demiş olduğum gibi bu tamamen size bağlı. 1 dakikalık bir grafikte veya da 5 dakikalık bir grafikte scalping işlem türünde bir strateji ve bir al sat taktiği uyguluyorsanız buradaki kar oranınız diğer anlattığım eğitim videolarındaki gibi 10'a orantılı olabilir. 1 saatlik bir periyotta yaklaşık %1 oranında bir kar oranı gayet <clears throat> sağlıklı. Tabii ki de ilk kar alımımızı 0.5'e koymamız daha avantajlı olacaktır. Kalan ana paramız ile fiyatı yukarıya doğru takip edebiliriz. Eğer fiyat yukarı doğru gitmeye devam ediyorsa da karımızı içeride bırakıp ana paramızı çekip mevcut elimizdeki karı riske atıp o şekilde devam edebiliriz. Ama tabii ki de stop olmamız gereken nokta bence bana göre en önemli yer destek ve direnç bölgeleri olmaları gerekiyor. Peki neye göre destek ve direnç bölgelerini belirlememiz gerekiyor? İster bir Fibonacci, ister ise kendinizin çizdiğiniz range bölümleri dediğimiz bölgeleri seçebiliriz. Mesela örnek veriyorum. Sürekli grafiğimde grafik yenilendikçe, takip ettikçe ben destek ve direnç bölgeleri belirlerim. Örnek veriyorum, bakın burası bir destek bölgesi benim için çalışmış. Daha önceden fiyat çalışmış mı? Hayır. Bakıyorum geçmişe dönük. Daha önceden buraya gelmemiş ama burayı bir direnç olarak görmüş. Burada bir destek görevi tekrardan sağlamış. Fiyat 2 kere 3 kere buradan tepki almış. Gelecekte de fiyatın buradan tepki alma ihtimalini değerlendiririm. Baktığımız zaman buraya attığımız bir range bölgesi dediğimiz destek bölgesi. Burada destek bölgesinden bir tepki alıyor. Burada artık bizim için uyumsuzluğu başlatıyor. Fiyat altına düşüyor ve buradan bize bir al sinyali veriyor. Burada bunu gördükten sonra fiyat direnç bölgesinin üzerine çıktıktan sonra ben Buradan işlemde kalırım. Görmüş olduğunuz gibi ve buradan da bu karı çok rahat bir şekilde alırım. Yani günümüze baktığımız zaman da çok rahat bir şekilde destek bölgesi olarak da bu bölgeler çalışmış. Yani benim çizdiğim destek bölgesi gayet sağlıklı bir bölge. Yine bir sat sinyalinde de direnç bölgesi olarak belirleyebiliriz. Örnek veriyorum. Fiyat buralarda çok fazla takılmış. Bakın biz işleme buradan giriyoruz. Burayla bir işimiz yok. Buraya göre ben çizgimi çekiyorum ve burada da fiyatımı çok rahat bir şekilde satarım. Yani buradan aldığım bir pariteyi direnç bölgesi olarak belirlediğim bu bölgede satarım. Zaten burayı bir direnç olarak görmüş. Fiyat aşağı yukarı oynamış ve tekrardan yukarı doğru gitmiş. Bir de short yönlü işlemlere bakmamız gerekiyor. Burayı sanırım daha önceden çizim yapmışım. Büyük ihtimalle burada işleme girdim ben. Baktığımız zaman şuradaki şimdi pozitif uyumsuzluklara bakıyoruz. Pozitif uyumsuzlukları bakarken de üst tarafta arıyoruz. Yani şuradaki üst bölgelerde arıyoruz. Pozitif uyumsuzlukta ise grafik yukarı doğru çıkar. İndikatörümüz ise aşağı doğru çıkar. Baktığımız zaman burada şuradan bize ilk tepesini veriyor şu bölgede ve diğer tepemizde bu bölge. Bakın tam bunun bitişinde şuradaki tepede bize bir sinyal veriyor. Baktığımız zaman burada bizim RSI'miz hafif yatay ve hafif de aşağı yönlü bir eğilimi olduğunu görüyoruz arkadaşlar çok net bir şekilde. Zaten 60 bölgesinde 59 bölgesinde yatay bir şekilde düşüş sağlamış ama önemli olan burada şu: grafik üzerindeki net bir şekilde yükseltiyi görebiliyoruz. Yani burada çok rahat bir şekilde uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Buradaki destek bölgesini sileyim, kafamızı karıştırmasın. Ve ben artık buradan short yönünde bir işleme giriyorum. Arkasından görmüş olduğunuz gibi fiyat çok rahat bir şekilde düşüyor. Önemli olan panik yapmamak, stop kurallarına uymak, gayet sağlıklı çalışan bir indikatör haline getirebilmek. Bir short yönlü işlem burada var. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha geriye gidiyorum. Bakın yine buy sinyalleri gayet iyi çalışmış. Verdiği tepelerden buy sinyalleri var. Aralarda tabii ki de illa kusursuz çalışacak diye bir kaydı yok. İlla hatalı sinyaller olabilir. Ama önemli olan bunları iyi bir şekilde analiz edebilmek. Destek direnç bölgelerinden bu yüzden faydalanıyoruz. Baktığımız zaman yine bir tepe bölgemiz, yine bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Bakın bize ilk sinyali burada vermiş. Bunun tepesinde veriyor bize. Diğer tepemizde sanırım burası aynen. Bakın burada veriyor. Çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ve artık zaten burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. 70 bölgesinin üzerinde fiyat ve 70 bölgesinin üzerinde olan fiyat Artık aşırı alım bölgesinde zaten otomatik olarak RSI'den az çok anlıyorsak artık fiyatın düşme ihtimalini değerlendiriyoruz ve buna da bir uyumsuzluk geliyorsa da bunun tadından yenmez. Burada uyumsuzluk oluştuktan sonra da fiyatın çok güzel bir şekilde yine düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yani şuraya kadar alsak bile %10'dan fazla, %10 civarı bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Yani bu işlemi vadeli işlemlerde işlem yapan arkadaşlarımız da çok rahat bir şekilde kullanabilir. Ama demiş olduğum gibi eğitim videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi belli başlı püf noktaları var. Onlara dikkat edelim. Ve ayrıyetten tek bir indikatör kullanıyoruz. Tek bir indikatör kullandığımız için de grafik üzerinde destek direnç bölgelerimizi, range bölgelerimizde üşenmeyelim, çizelim arkadaşlar. Çünkü bunların bizlere çok çok faydası olacaktır. Bunları göz ardı etmeyelim veya da kullanmış olduğunuz şu anda mevcut bir stratejiniz var ise de buradaki ıraksama göstergesi dediğimiz RSI uyumsuzluk indikatörünü de kendi stratejinize ekleyebilirsiniz. Bu da sizlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Eğer bu tarzdaki eğitim videolarımızı, al sat strateji videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız da lütfen eğitim videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim bu eğitim videosunda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.